Özkan Bey, kolay gelsin. Hayırdır? Buza mı denk geldik?
Offroadçu olmak bunu gerek.
<laughs> Evet.
Yerimiz var, yerimiz.
Alan dar. Kar birkaç günlük buz olmuş. Neyse ki iyi bir kürekçiye sahibim.
Yerler buz. Ama Mehmet Bey beni dinlemedi. Dedi ki ben çıkarım. Şuraya kadar çıktık ama yer hep buz. Şimdi de lastiğe yer açıyoruz ki fren yapa yapa yavaşça indirelim. Arabayı geri saldığımız an hemen sürüklenmeye başlıyor. Zincirimiz var ama zincir lastiklere yetmedi. Pek uyumlu değil. Bakalım nasıl olacak.
İyi olacak.
Ya büyük sözü dinlemezsen.
İyi olacak, iyi olacak.
Oradan döndüreceğiz arabayı. Sol yap. Sol yap, sol. Yap solu. Gel. Git, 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 git. Toprağa git. Git, sol tarafın toprakta, sıkıntı yok. Git. Git, sal arabayı biraz. Sal. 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 Bekle. Kalkar mı oradan? Biraz zor. Kalkarsan ileri doğru gitmeye çalış Mehmet. Bir dene bir. Sol iki tekerin tutuyor. Kalk, sağlı git, sağlı. Kalk, kalk, bas gaza, bas, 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 bas. Bas. Tamam, sollu gel şimdi. Bırak kafa kaysın aşağı doğru. Bas gel, bas, bas. Bas gel. Bas, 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 bas. Tamam.